Önerge hakkında konuşmak isteyen Antalya Milletvekili Sayın Kemal Bülbül. Buyurun.
<clears throat> Sayın Başkan, değerli Divan Kurulu üyeleri, değerli Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Ee, nükleer santral üzerine konuşuyoruz ve nükleer santralin aslında elektrikte veya bir başka sorunda köklü bir çözüme yol açıp insanları rahatlattığı şeklindeki e, hükümet savının hiç de doğru olmadığı çok çeşitli kanıtlarla izah edildi. Dünyada bunun örnekleri var. E, nükleer bir silah olarak, nükleer bir santral olarak ya da nükleer bir başka şey olarak sadece tıp alanında e, kullanılması hasebiyle e, insanlığa çeşitli yararları olan bir şey. Ama onun ötesinde e, özellikle elektrik santralı ve silah yapımında kullanılan nükleerin e, dünya için ne gibi e, ne gibi tehlikeler içerdiğini Hiroşima'da, Nagasaki'de, Çernobil'de adını sayamayacağımız kadar çok yerde gördük. Ve peki bu niye buna rağmen yapılıyor? Niye toplumla, niye bilimle, niye Türkiye ile, niye muhalefetle, niye nükleer santralin yapılacağı yerdeki toprak, bahçe, ağaç e, sahipleriyle inatlaşılıyor? Sebep şu, bir şey yapılmak isteniyormuş gibi gösteriliyor. Yani biz bir iş yapıyoruz, muhalefet de bunu engelliyor gibi. Bir iş yapıyorsanız memleketin bir sürü sorunu var, çözün. Kim elinizi tutuyor? Memlekette her gün bir hak ihlali, memlekette her gün bir saldırı, memlekette her gün bir taciz, her gün bir cinayet, her gün bir tecavüz, psikolojik olarak memleketi rahatlatacak, bu kutuplaşmayı ortadan kaldıracak, bu gerginliği kaldıracak bir şey yapmak varken bir kere daha inatlaşıp nükleer santrali getirmek ve buna engel olanları da sanki bir sorunun çözümüne engel oluyormuş gibi ifade etmek yazıklar olsun, ayıptır, günahtır demek. Ve dedik ya, bir soruna, bir derde çare olun, bir derde deva olun. Her gün bu ülkede bir darbe yaşanıyor. Dün muhalefet, hükümet hepiniz ortaklaşa bir vekil kadına darbe yaptınız, siyasete darbe yaptınız ortaklaşa. Hep beraber yaptınız. Ve bu bir gün önce iki Mart bin dokuz yüz doksan dörtte yine D E P milletvekillerine yapılmış apar topar Orhan Doğanlar, Hatip Dicle'ler, Leyla Zanalar, Selim Sadaklar, Sırrı Sakıklar enselerinden tutularak atılmış ve siyaset yapma hakkına karşı, Kürt halkına, demokrasiye, eşitliğe, özgürlüğe karşı suç işlenmişti. Şimdi bu suç hala işlenmeye devam ediyor. Kadına karşı İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırmak kadına karşı bir darbedir. Kayyum darbeniz, unutmadık kayyum darbeniz yazılı bir yerde duruyor. Başka? Bakın, dili yasak saymak, Kürtçeyi yasak saymak bir darbedir. Bir darbe rejimisiniz, bir trol rejimisiniz. Bu darbe ve trol siyasetiyle ister kabul et ister etme, ister hopla ister zıpla, bu sizin siyasi hakikatinizdir. Azını bile söylüyoruz, tamamını söylemeye vakit olmuyor çünkü. Bakınız, eğitim hakkına karşı, eğitim hakkına zorunlu din dersini dayattığınız yetmiyor. Eğitimi dinselleştirdiğiniz, asimilasyon ve ırkçılık yaptığınız, Kürtçe dilini, Ermenice, Arapça, Çerkezce dilini yok saydığınız yetmiyor. Şimdi dört yaşındaki çocuğa ana sınıfına zorunlu din dersi getiriliyor. Eğitime darbe, çocuk haklarına darbe, çocuğun temel hak ve özgürlüklerine darbe, darbe üstüne darbe. Hangi darbeyi sayacaksınız? C H P'liler, size de darbe yapılıyor. Sayın Kılıçdaroğlu'nun Çubuk'taki durumu darbeydi. Sayın e, Grup Başkan Vekiliniz burada darp edilmesi bu kürsüde darbeydi. İyi Partililer, Genel Başkanınıza gelin hanım bu daha iyi günleriniz denmesi bir tehdit ve darbeydi. Görmediniz. Görmüyorsunuz. Buna rağmen dün ortaklaşıp Semra Güzel'le ilgili darbe yaptınız. Olacak şey mi bu? Kabul edilecek şey mi? Şimdi bütün bu şeyin içerisinde sanki hiçbir sorun yaşamıyoruz. Sanki hak ihlali yok. Sanki inkar yok. Sanki nefret yok. Sanki suç yok. Ne sorunu var? Nükleer santral sorunu. Gelin beraber bir nükleer santral inşa edelim. Hayır efendim, öyle değil. Irkçılık var, inkar var, tekçilik var, zulüm var, tecavüz var, yok sayma var, hapishanelerde ölüm var, işkence var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını yok sayıp hukuka karşı suç işleme var, var da var. Bütün bunlar varken yok.
Buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Ne söylerseniz söyleyin, vız gelir tırıs gider. Buradan gelir buradan geçer. Hikaye. Bitmişsiniz. Siyasi ömrünüz, deminiz, devranınız bitti. Evet, dem sizin, devran sizin, at sizin, meydan sizindi. Attan düştünüz. Attan düştünüz artık ve bu düşüşünüz iktidardan düşene kadar, bu düşüşünüz siyasi ömrünüzü tamamlayana kadar devam edecek. İster nükleer santral getirin, ister başka bir şey getirin. Artık halk nezdinde tutmuyor. Yoksulluk, halk diyor ki ısınamıyoruz, barınamıyoruz, beslenemiyoruz, ulaşım sorunumuzu gideremiyoruz. Dört temel sorun: pahalılık, faturalar, fahiş fiyatlar siyasi teşhirinizin en güzel örneğidir. Bu teşhir sizi tüketmiştir. Bu tükeniş bitişe kadar gidecektir. Güle güle, size teşekkürler, saygılar.